Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pankek yapacağız. Öncelikle bir yumurtamı kabıma kırıyorum. Yumurta ve 2 yemek kaşığı kadar şekeri çırpıp köpük kıvamına gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Yalnız şeker miktarı sizin damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz kadar şeker ekleyebilirsiniz. Ben oğluma yaptığım için şeker miktarını olabildiğince az tutmaya çalıştım. Bu işlemden sonra da üzerine 200 milim kadar süt ekliyorum. Süt ve yumurta şekeri güzelce tekrardan çırpmaya, karıştırmaya devam ediyorum. Birlikte karıştırdıktan sonra da bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı da ekliyorum. Onları da karıştırdıktan sonra da üzerine kek kıvamından bir tık daha cıvık olacak şekilde un ekliyorum. Yalnız unu kontrollü eklerseniz çok daha iyi olacaktır. Çünkü sonra hamurumuz daha sert kıvamda olabilir. Bu da pankekimizin sert olması sebep olabilir. O yüzden kontrollü eklemenizde fayda var. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra tavamı hafif derecede altını açtıktan sonra kek hamurumu tavaya yayıyorum. Arkalı önlü olacak şekilde pişirdikten sonra da servise hazır hale getiriyorum. Burada evet unumu kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyorum. Az geldiği için tekrar bir ilave daha yapıyorum burada. Birazdan olması gereken kıvamı göreceksinizdir. Biraz daha ekleyip burada karıştırmaya devam ediyorum. Topak kalmamasına dikkat edin. Böylelikle hamurumuz daha pürüzsüz, daha parlak bir kıvam alacaktır. Evet, olması gereken kıvam bu şekilde. Kek hamurundan bir tık daha cıvık ve sıvı bir kıvam olması gerekiyor. Ben bebeğime yaptığım için içine bir yemek kaşığı kadar keçi boynuzu unu ilave ettim. Siz ilave etmeyebilirsiniz. Ya da renkleri farklı olsun diye bir yemek kaşığı kakao da ilave edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Burada ben tekrardan bir karıştırma işlemi yapıyorum. Keçi boynuzu ununu da karıştırdıktan sonra tavada pişirme işlemine geçiyorum. Burada tavamı ısıtmıştım önceden. Orta ateşteki tavama ekliyorum hamurumu. Zaten eklediğim gibi hemen pankek pişmeye başlıyor. Üstünde kabarcıklar oluştuktan hemen sonra da zaten çeviriyorum. Diğer yüzünü pişirmeye devam ediyorum. Zaten çok kısa bir işlem, hemen kısa süre içinde pişmiş oluyor.
İstediğiniz şekilde de servis edebilirsiniz. Ben meyveyle servis etmek istedim. İsterseniz balla, çikolatayla ya da sade bir şekilde de tüketebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara da afiyet olsun. Son halinde birazdan paylaşmış olurum. Herkese afiyet olsun. Son şekilde bu şekilde oldu.